Merhaba arkadaşlar, Senem'in Marifetli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin beğenebileceği bir tarif hazırladım. Tarifime geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hemen tarifimize geçelim. Öncelikle biberlerimizi ay şeklinde kesiyoruz. Sonrasında kapya biberlerimizi de ay şeklinde kesiyoruz. Soğanımızı da küp şekilde kesiyoruz. Tavuklarımızı da sotelenecek şekilde kesiyoruz. Son olarak da sarımsaklarımızı kesip işlemimizi tamamlıyoruz. Ocağımızın üzerine almış olduğumuz tepsimizin içerisine ayçiçek yağını ilave ediyoruz. Sonrasında kesmiş olduğumuz biberlerimizi tepsimizin içerisine ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Soğanımızı ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Sonrasında içerisine kırmızı kapya biberlerimizi ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. En sonunda sotelemek için kesmiş olduğumuz tavuklarımızı tepsimizin içerisine ilave ediyoruz. Biraz karıştırma işlemini yapıyoruz. Karıştırıldıktan sonra içerisine sarımsağımızı, tuzumuzu, karabiberimizi, pul biberimizi, zerdeçalımızı ve son olarak da salçamızı ilave ediyoruz ve karıştırma işlemimizi tekrardan yapıyoruz. Sonrasında üzerine suyumuzu ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz.
Kaynama işlemi başladıktan sonra üzerine kapağımızı kapatıyoruz. Ve güvecimiz hazır. Şimdiden deneyecek olanlara ve deneyenlere afiyet olsun. Videomu sonuna kadar izlediğin için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.